Hadi bismillah. FPS'imiz de fena değil. Oo, mekana bak. Oha, oha. Sen ne diyorsun? Fena mekan bu arada. Hemen düz şöyle tepeye doğru, şu tepeye çıkmam lazım bir şekilde. Tepede bir dere var. Dereye gideceğiz. Şu derede bir karnımızı doyuralım. Buradan bizi çıkartmaz ama bir şekilde şuradan çıkmamız lazım. Ben şu tepeye nasıl çıkacağım lan? Dağlıkları bir geçemedik baya. Severiz. Ama çok fazla yapı olduğundan biraz kasıyor tabii. Yani anlık droplar oluyor. Fark etmişsinizdir siz de. İyi, canımızı fullleyelim de. Gerisini bir şekilde hallederiz. Şurada taş var. Birkaç tane şu taşa vuralım. Hazır bulmuşken. Oo, bayağı varmış hem de. Sunucu ismini ver. 14 kişi gelelim. O ne be kardeşim? Yok yok, gerek yok. Sunucu çok dolu bu arada, haberiniz olsun. Boş sunucu demeyin. Official zaten dolu oluyor. Bir de official'ın sağlam şey serverlarından. İyiyim şu an. Tamam, bunu aldık. Bir tane ağaç alalım. Kumaş bulunca en azından yayımızı seriden yaparız. Bu arada BP'lerin hiçbirini bilmiyorum. Bayağıdır girmiyordum zaten sunucuya. Sağlam rüzgar var. Tam böyle güneşe kanmalık hava yani. Tamam, şimdi birazcık kumaş falan arayalım. Şuradan yemek de bulursak cebimize alırız. Karnımız tam doymadı çünkü. Ha, mantarlar falan var, onları da alalım. Oh, şurada da bir kanlık. Oh, kabağa bak. Oğlum şu kabağı görünce var ya ne kadar moralim düzeliyor ya direkt. Bir de böyle 2x'lerde 5x'lerde sağlam veriyor ya. Gerçi 1-1 de iyi dolduruyor. Oh, 3 tane var, şunlara bak. Oh, tamam, bunu da yedik mi? Canımız fullenir. Bunlar da yedekte dursun. Reis bana biraz kumaş ver ama ya. Tamam, yemek çok iyi de kumaş da lazım. Bakın şu kabakları görüp de almamak mümkün mü be? Birazcık ok basalım. Sen daha bas, tamam. Şimdi kumaş bulunca hemen yayımızı basarız. Okumuz hazır olmuş olur. Gerçi adamlar neyle geziyor orası da tartışılır. Sunucu çünkü wipe yeri bayağı olmuş. Ama kumaş vermen lazım artık dostum. Bayağı yürüdüm. Bir tane kumaş çıkmadı karşıma daha. Tam yemek çok güzel de. Bak şu yemekleri görüp de toplamamak beni üzer. Şimdi ölüp başkasına kaptırıyormuşum. Lan şu an ağzımı açmayayım ya, dur. Oğlum yemek verme artık, yeter. Onu da ver lan, yanından geçmeyelim. Daş. Ah kumaş, ilk kumaşımızı bulduk gençler. Kaldı 4. Bana acil kumaş ver dostum. Elimde daş var ya. Bakayım. 7, 18 tane yemeğimiz olmuş. Mantarları say 28. Hala da yemek veriyorsun oyun bana. Çok iyi. Tamam, en azından yemek sıkıntımız olmayacak. O da bir şeydir yani. Hatta bir de dereden su içeyim de suyumuz da tamamlansın. Oha, ayağımın yanından içeyim ya. Ayağım temizdir. Ha, 2 kumaş verdi. Adamsın lan sen. Son 2 kumaş daha reis. 2 daha ver. Tamam. Rahat. Bir tane daha verdi. Son. Muş derken oh, 2 tane verdi. Çok iyi. 2 de bandaj basarız. Kalsın. Ver abicim. Hatta keltoş kafamıza bir şey basalım. Set basalım. Bu da şimdi şurada dursun. Bunu da buraya koy. Biriksin. Tamam, hazırız. Mekanımıza doğru gidelim. Yanlış gidiyormuşuz. Şuraya doğru. Domuz var. Domuz alalım mı? Alalım hadi. Aslında domuz buraya gel lan.
Güzel. Okumu da bitir. Çok güzel. Nasıl koşuyor şuna bak. Balta kazma yapaydın. Doğru, birazcık odun kasıp yapalım onu. Bu evlerden biri onlaysa sıkıntı büyük. Gel toşluğumuzu biraz. Oğlum nasıl kaçıyor şuna bak ya. Ayı mısın sen mübarek? Aa, görev alalım bak. Görev unutmayalım. Elimde yara bandı olduğu için H tuşuna basarken otomatik G'ye de basıyor. O yüzden şey açık kalırsa söyleyin. Bunu alacağım da. Bayağı almayayım bunu ya. Buradan biraz odun kasayım da bir balta yapayım. Ver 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 ver. Balta basalım önce. İki daha vuralım şuraya da. Kaç x? Official Race 1x. Lan at lan bu da artık. Ver. Bir şey ver bana. Kazmayı ver. Bunu at buraya. Domuzu bir alayım. Biraz ok basmam lazım. Tamam. Oku unutturmayın. 9 okum var. 9-10 tane okum var, yetmez. Bilmem evi nereye atacakmışız. Tamam. İleriden sola döneceğiz. Gidelim. Çilekli sütümüzü de içelim. Şimdi buralara bir kurulalım artık. Bak buralar tam böyle. Şurası mesela tam ev yapmalık ha. Şurası. Şuradan ölmeden 3-4 tane ağaç düşürebilirsem. Bir sıkarken bir düşeriz aşağı. Çok tilt olurum ben ona. Hala 2 tane ağaç devirdik. 700 kaldı. Hallolur işler. Bir alet ola basalım. Bu kameranın üstünde bir ışık var. Ama imkansız değil. Az daha tepeye ver kardeşim kırmızıyı ya. Hiç vuramıyorum. Ulan tam tam burayı temizledim ha. Buraya atsam mı eve? Aynen bu boşluğa atayım ya. Altlar da yükseldi. Tamam. Evimiz hazır en azından. O da bir şeydir. Yemekleri bırak. Şunun bilmem kaç tanesini alalım. Bunu da bırak. Bunu da bırak. Bunu da bırak. Şunu da bırak. Tamam, tam yetti zaten. Bunu bırak. Bunu ver. Bir yatak basalım. Yatağımızı atalım eve. Sonra tekrar dışarı çıkalım. Ne varsa kasalım. Ne kasabiliyorsak. Taştır, odundur, hayvandır. Ne alabiliyorsak. Ev. Tamam. Evi de attık. Evin konumunu bir işaretleyeyim. Şimdi kasmak için dümdüz gidelim. Dümdüz. Tamam. Şu yola gidelim. Orada bir yol lootu yapalım hem. Sandık mandık birkaç tane açabilirsek.
Oğlum adamların yaptığı base'lere bak. Tabii kasar anasını satayım. Of işte bir tık bundan sevmiyorum ya. Bir daha ya şu an çok fazla dolu sunucuya girmişim. Girerken bu kadar dolu değildi sanki ya. Neredeyse ikiye binmiş. Aa! Öldün mü? Oh be, son vuruşta. Kardeş gördüm var ya, elini kıvırdatışını gördüm. Az daha iniyorduk aşağı. 14 kanama. Bandaj atmış. Oyunu ben oynuyorum. Montajını ben yapıyorum. Yüklemesini de ben yapıyorum. Yatağa attık. Neyse birazdan dışarı atarız. Aslanım bekle geliyorum. Ecelin geliyor bekle. Bunu kapat. Kamayı düzelteyim. Alt F3. Şu an bende etraf bembeyaz. Orijinal haline getirdim. Tamam. Başa basayım ben de ne olur ne olmaz şimdi varsa da. Harita kapansın. Şu taraftaydı onun evi. Şu metal olan galiba. Billah. Evoka var. Oh! Evet size gelsin bu. Lan. İçeride lan adam. Lan nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Topuğa bak. Topuğa bak. Neyse erimiş metal aldık. İki de mızrak. Bir yay. Oh 71 dokumuz oldu. Yayı koyalım eve. Şimdi ölürüz ölürüz. Oo silah nerede? Severiz. Bunu en azından sandıklarını alayım da. Burada buradadır. Bak bulduk bir de sülfür. Eritilmemiş. Aynen alalım bunu. Gidelim bedava tezgah bir oğlum. Arbalete şeye geçeriz direkt. Germeli'ye neyse. Nice. Kaç verdi? 147. Aa silah var lan. Oha. Chat. Bu eserler sizin için. Nice. Bence bir tur eve gidelim ya. Gerçi şeye yakınız ha. Gitmeyelim. Hadi. Hadi gitmeyelim. Güvenelim kendimize. Arbaleti ver. Arbaleti ver. Of onu da bayılttım. Bunlar şey lan. Lan nasıl gitmiyor ese?
Lan! Ne? Lan what? Adam hile lan. Adam arkasına vurur. Adam arkasına vurarak beni kesti. What is this bro? Sen ciddi misin? Lan ben şöyleyim, adam böyle vurarak kesiyor lan. Şaka olmadı bu ya. Oğlum hile lan bildiğin. Baya saçma bu arada ya. O adam arkasına vurarak beni nasıl kesebiliyor ya? Lan adama ben bakıyorum. Adam benim baktığım yöne bakıyor bak. Ben buraya bakıyorum. Adam da buraya bakıyor. Vuruyor bana işliyor. Çok garip. Büyük ihtimal onun ekranında ben öyle gözükmüyordum. Ki bu da bayağı saçma. Kardeşim bot ölmedi, farkında mısın? Öleceksin şimdi. Kafasını vuracağım şimdi, izle. Bak EOK ile gidiyor bota. Hehe. Ne oldu lan, beleşi lootuna geldim. Oo, sülfürlerim burada. Ema. Yerde de oklar var, onları da alayım. Yat aşağı yat. İyi var, sülfürlerimi aldım. Gideyim hemen. Zaten çok yakınım. Buralarda bir yerde. Bunun ne kadar kalmış ya? 250 tamam da. Başka ne satıyor? EOK yüzde şey, bu da lazım olabilir bak. Tamam. Fena değil. Fena değil. Ver ver. Ne varsa ver. Kanka daha güzel bir şey yok mu ya cidden? Kapı şifreli değil mi? Ona üstler açık lan. Tamam, buradan çıkarız. Bunu sökebilirsen bu da olur. Kime yarar? Şu. Bunları da eritirim yani. Çok da şeyime yaramaz. Ben. Bunu at. Ve şunu da ver. Aa şurada zemin ızgara vardı galiba, onu alayım. Oo, ne diyorsun? Oğlum kömür lazım değil mi kimseye lan? Alayım biraz ya. Kömür iyidir. Alet dolabı yoksa ki bence yoktur. Alacağım buraya full. İnşallah yoktur alet dolabı. Varsa oh yok. Bunlar da dolu. Kanka keşke kömürden başka bir şeyler olsa be. Her yerde kömür, bu ne? Neyse fırın 4 tane fırın iyidir.
Lan düş. Tepede bir daha var. Temiz temiz temiz. Lan tepedeki sıkma. Şamarı vurduk adama. Bedavadan temiz loot. Oh, metal lazımdı. Hurda lazımdı. İkisini de verdi adam. Ah be. Vuramadık. Vallahi vuramıyorsun. <laughs> Adam zıplamaya çalışıyor. Kanka içeri girerse ve ölürsem büyük sıkıntı. Bir tane yedi. Ama diğeri de kürekle geliyor. Oh. Şeyi açmadan bile, sağ klik açmadan. Kardeşim ne oldu ya be? Toton gitti. Oh, bu da kasıp kasıp getiriyor bana. 36 hurda. Demiş temiz. Kürek. EOK. Enayiler. Kasın az daha kasın. Şuraları taşa basayım ben de ne oldu ama şimdi bunlar yoktan bir seçil meşil bir şey bulur. Oh, güzel birikiyor ha malzeme. Lan adama vurduk, adam hala onu kesiyor. Lan düş lan. Çok kötü atıyorum. Lan. Oh, düşürdüm be. Chat hemen kör oldum abi, kör oldum. Yaz chat. Kör oldum, kör kör kör. Bunları bırakalım ya, full set baksana. Aslanım satırdan. Aha öleceğiz galiba. Aha yandık. Kör oldum abi yazın. Ya dümdüz geliyor sık işte adamın. Aha. Arkadan biri. Karaktersize bak. Öleceğiz lan. Ah. İyi, <laughs> iyi kaçtık. Özür dilerim o ses için. Korktum yani. Ulan adam satırı çekmiş geliyor. Sanki maçtan taraftar çıkışı ya. Adam... Buraya kesinlikle kapatmam lazım şuraya.
<laughs> Bayıldı mı? <laughs> Tipe bak, 44 tane okla gelmiş. Eokan nerede? Bak kelleni alacağım senin, dur. Bu kelle veriyor mu bilmiyorum da. İnşallah veriyordur. Aa burada lan Eoka'sı. Kelle veriyor mu? Emin değilim. Verdi lan. Şuraya mı attın yayı? Sen git, sen git, sen git. Eoka da gitsin. Tamam, 3 kelleyle gidiyorum. Yolda bir tane alacağız, belli oldu o. Üstünde yay. Sizin içinde yay. Oğlum ben mi körüm lan? Bir daha bir saniye. Ana pardon, özür dilerim. Görmedim ya. Lan niye duruyorsun? Vur işte. Metal kasmış bir de, kıyamam ya. Lan kapan lan. Karakola çok yakınız ama 45 saniye. Anca gideriz, tamam. Oh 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 oh. Köşeyi döndük ya yine. Kıyamam ya, adam kaç K kasmış lan. Ha kıyamam değil. Kıyacaksın abicim. Adamlar bize nasıl kıyıyorsa, acımadan sıkıyorsa biz de sıkacağız. O ağaçta karakoldan daş al abi. Oğlum daşla ağaç alınır. Hey. Ağaçla daş çok az verir. Gitme malzemesi var mı üstünde? Ha var. Mermi gitsin. Yarı otomatik kalsın hadi. Yarı oto falan basabiliriz. Çünkü alacağız galiba birazdan. Taşlarla odun alayım mı ya? Odun aslında daha çok lazım. Yere düşer mi? Tüh. Ne atacağım? Tamam, geri aldım. SMG Thompson. Thompson canı ne böyle be kanka? Onun yerine bir SMG şey alırım. Yarı oto alamıyor mu? 200 metale de yarı oto vardı. Gübreleri biriktiriyorsun. Haydut'tan sana alışveriş yaptırıyor. Oha, iki silah. Bir tane de mermi koymuş. İyi var ya, onu öğrenirsin. Tamam, şu an ölmeden eve gidiyoruz. Bizden kralı yok. Aksiyon olmazdı. Bu ne lan, adamlar ayı satıyor galiba. Lan korktum. Ha. Bu adamdan domuz görevi almıştım. Aa bak veriyor. Evet. Hangisini denemek istersin? Domuz avı, geyik ayı avı, hazine. Hazinenin ne olduğunu bilmiyorum. Domuz 100 hurda vermişti bana. Domuz alıyorum tekrar. Domuzlardan gerçekten nefret ediyorum. Bana bir iyilik yapıp benim için bir tane domuz öldürür müsün? Yaparsan sana 25 hurda öderim. Tamam, yapacağım. Bak sese bak. 25 yazıyor ama öldürdüğümde geri bak 100 yazıyor. Yaparsan oğlum 100 hurda çok iyi. Bir domuz öldüreceksin. Buraya geleceksin, konuşacaksın, 100 hurda alacaksın. Tertemiz. İyi bari. Bir şeyin canı az burada, ne? Ha, bununmuş, tamam. Çok iyi lan, getirdiğimiz malzemeye bak abi ya. Nice.
Nasıl yaptık ya eve? Nice. Kilit ver. Neler yapmadık ki. Ama hoş geldin. 65 tamam, bunu 125 yaparız. 50 tane daha, kaç? 60 tane daha koyarız. Güzel. Şimdi buna mermi basacağız. Bizden kralı olmayacak şimdi. 36 kükürt az zaten ama. Biraz daha lazım. Heh, domuz görevini yapalım. Ahıra gidelim. Hem oralar kasmıyor ya, biraz daha zevk verir. Onu yapalım. Dışarıda fight varsa fight'ı da hallederiz. 1000K kumaş var. 1000, 1400. Bu yemeklere bak. Çalışıyor lan. Çaylara bak. Azmat, balta. İki merdiven. Kanka buraya kesinlikle bir daha gelmem lazım. Karışma masası. Çay. What is this bro? Tezgah yok mu lan? Bunları nasıl durduracağım? Bu ne oğlum? Eve ne olmuş? 100 tane bırak, bir 20 daha alayım. Buraya bir daha gideriz. Haritadan bakıyorum yerine. Tamam, öğrendim. Adam geliyor. Vurdum lan. Oha, helal sıkıyor. Bir daha vurdum. Bir daha vursam düşer. Bir daha vurdum. Düşmedim mi? Aga 3 arbalet. Kanka 3 arbalete düşmediysen bırakalım yani, gidelim şuradan. Ölüme mi gidiyorum şu an? Düşmedi değil mi bu? Düşmüş lan galiba. Neleri vardı oğlum? Bu başkası mı? Bu ne kanka? Siz ne yapıyorsunuz? Kafayı mı sıyırdınız? Oğlum kaç k kumaş aldık lan? 12. Birazcık odun basayım. Odun basayım diyorum. Ok basayım. Seni bırakayım. Kumaşın birazını üstüme alayım. Şu kadar yeter. Odunu ver. Metal. Bir kadar metal var. 3'e böl. 2'ye böl. 3'e böl. 2'ye böl. Bunu ekle. Yok mu? Ha aynen. Eyler vardı da o an değiştirdi mi?
Ok attım ama ölmedi mi? Ölmedi. Diyormuş adam içeride. Aynı adam mı? Charissa adamın iki. Görmedim bile ben. Bastım öldü, ölmedi ya. Arbaletle tıkladım ama işledi mi acaba? Combat. Combat lock yazınca G'ye bastığım için harita kapanıyor. Combat lock. E'ye basıyorum şu an. Düzelmiş olması lazım. 6 canı mı kalmış adamın da? Baran sonucudan bu. Ne yapıyorsun oğlum sen, kafayı mı sıyırdın lan? Aynı adam. Beni öldüren. Bir setimi giymiş. Lan mızrak vurmaya çalışıyor bir de. Tipe bak. Lan buna ghost mu lan bu adam? Korktum ha. Ana alet dolabını kilitlemiş. Almayalım diye. Kanka kırmakla mı uğraşacağım ciddi ya? Lan mouse koyuyor. DB katladık gençler. Nice. Adam oradan DB'nin vuracağını sanıyor. Ver bakayım DB'ye. Evi burası bu adamın ya. He, anladım. Biraz önce şurada bir adam kestik ya. Üstünde şey falan vardı. Daş, odun vardı. Burayı kapatmaya geliyor mu? Lan yattı. İyi, adamın yatak süresine soktuk. Ne? Görmüyorum ki. Düşmedi değil mi? Aa orada. Ha, niye durdun oğlum? Ha yürüse kaçar daha. Adam içeride. Bu borusu sıkıyor lan. Gider mi acaba? Alet dolabında bir şey yoktu ki. Düşmeyeceğim mi cidden? Kaç tane vurdum reis? Biri gitti. Bir daha varsa bilmiyorum. Ama iki kişiymiş. Bedava değil bu. Geç.
Tamam ben senin yerini kapattım. Bu ne? Bileşik yay. Ay bir 5'e geldi. Bu ne kanka be? Ne arıyor? Uuu sen ciddi misin? Alet olanı ver. Kilit atayım bir de buna. Oğlum çok elde şeyimiz buradaymış bu arada. Odun yok mu ya bir tane kilit atmalık? Çık. Aslanım sen kaçın kurasısın ya? Gelmişim burada şekil yapıyorum şeye. Ha, silah ver, silah ver. Yürü. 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 Yapacak herhalde. Alet dolabı olabilir. Susturucu da aldık. Sen git, sen gel. Yine de sen de git.